Geçen sezonu şampiyon tamamlayan ve bu sezona yine oldukça iddialı bir kadroyla giren Trabzonspor için transfer haberleri gelmeye devam ediyor. Bu kez gelen iddianın kaynağı ise İtalyan basını. O halde gelin Trabzonspor ile ilgili ortaya atılan bu iddianın detaylarına vakit kaybetmeden hep birlikte bakalım. Haber Football News yirmi dört İtalya sitesinde Sampdoria transfer gündemi Murillo bir teklif her şeyi değiştirir manşetiyle okuyuculara servis edildi. Bir teklif her şeyi değiştirir cümlesi Murillo'nun cümlesi olarak yazıyor haberde. Haberin kalan kısmı ise şöyle. Jeison Murillo Sampdoria'ya veda etmeyi yok saymıyor. Kolombiyalı'ya göre yeni bir teklif kendisi için her şeyi değiştirebilir. Jeison Murillo için gelecek belirsiz. Celta Vigo'ya üç kez kiralanıp dönen Kolombiyalı stoper bu transfer sezonunun sonunda Sampdoria'da kalabilir. Ancak yeni bir teklif her şeyi değiştirebilir. Murillo, Trabzonsporlu yöneticilerin dikkatini çekiyor ama eski Inter'li futbolcu İspanya'da oynamak istiyor. Il Secolo on dokuzun bugünkü baskısına verdiği röportajda Murillo, Sampdoria'da bir sezon daha düşünüyorum ama her şey değişebilir diyerek bavullarının takımdan ayrılmak için her zaman hazır olacağını doğruladı. Evet, İtalyan basınında Trabzonspor'la ilgili çıkan haberler bu yönde. Sizce Bordo Mavili ekibin Murillo'ya ihtiyacı var mı yoksa başka seçeneklere yönelmeli mi? Ayrıca size göre Trabzonspor'un transfer sezonu kapanmadan önce hangi bölgeye öncelik vermesi gerekiyor? Bu konular ve Trabzonspor hakkındaki başka konularla ilgili görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Biz takımlarımızın dış basındaki haberlerini sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.